Efendim aşkım. Ev boş mu? Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Gideceksin değil mi İbrahim?
Gideceğim ya.
Gitme İbrahim, gitme. Bu gece ne gideceksin İbrahim? Günahtır İbrahim.
Doğru diyor, günahtır.
Git amına koyayım bol seks. Pompa bol, vur vur mala gelsin imana.
Doğru diyor.
Öbür dünyada ahiretliğini düşün İbrahim. Ahiretliğini düşün İbrahim. Zina haram.
Doğru diyor, zinaya gireceğiz.
Ya boş ver, kim zinayı takıyor amına koyayım. Her, herkes dışarıda götünü başını sallıyor. Git pompala gel işte, ne olacak?
Doğru diyor ya. Dünya bir kere daha mı geleceğiz?
İbrahim, öbür dünyada Allah istediğini verecek. Ahiretliğini düşün.
Ya vermezse?
Ya bu dünyaya bir kere geliyorsun İbrahim.